Dembaş, iyi olduğunuzu umuyor. İyi bir akşam, iyi de bir hafta sonu diliyorum. DEM Parti bugün İstanbul'da bir konferans düzenledi. Konferans yarın da devam edecek. PKK lideri Öcalan'ın ilan ettiği Barış ve Demokratik Toplum Projesi ekseninde bir uluslararası barış konferansı düzenleniyor. Konferansa Nobel ödüllü bazı uluslararası şahsiyetler, Kürdistan'dan ve Türkiye'den akademisyenler, siyasetçiler, aydınlar, gazeteciler katılıyor. Konferansın yoğun bir gündemi var. Yarın tamamlanacak. Konferansa PKK lideri Abdullah Öcalan da bir mesaj gönderdi. KDP lideri Mesut Barzani bir mesaj gönderdi. YNK lideri Bafel Talabani, Kürdistan Bölgesel Hükümeti Başkanı Neçirvan Barzani birer mesaj gönderdi. Rojava'dan da Dış İlişkiler Komitesi Eş Başkanı İlham Ahmet online olarak katıldı. İnternet üzerinden bazı mesajlar vardı. Önemli mesajları vardı. Onlara birazdan değineceğim. Konferansta Öcalan'ın çağrısı önemliydi. Çağrı aslında sosyalizm, diyalektik materyalizm, sosyalizm sorunlarıyla ilgili çok tartışıldı. Fakat Öcalan açık bir mesaj verdi. Süreçle ilgili şunu dedi. Dedi ki, Orta Doğu gibi çeşitli etnisitelerin, karmaşık ilişkilerin, karmaşık kültürlerin, dinlerin, mezheplerin olduğu bir coğrafyada diyalogla, demokratik müzakerelerle sorunları çözmeyi başarabiliriz dedi. Kendisi de bu süreci, barış ve demokratik toplum sürecini bu amaçla başlattığını söyledi. Yani diyalog ve demokratik müzakereyi bir yöntem olarak önerdi ve bununla sorunları çözebiliriz mesajını verdi. Dediğim gibi Öcalan'ın daha çok sosyalizmle, diyalektik materyalizmle ilgili görüşleri sosyal medyada çok tartışıldı. Sosyalizm sorunları on yıllardır tartışılıyor. Daha uzun sürede tartışılacak ama artık öyle anlaşılıyor ki başka bir dünya var. Bu dijital dünyada sosyalizmin, komünizmin, kapitalizmin yerleşik değer yargılarıyla ya da yerleşik kalıplarla onları değerlendirmek de artık mümkün değil bana göre, bana sorarsanız. Bu tartışmalar da artık yeni çağda geride kalıyor. Geçenlerde bir araştırma okudum. Çok dikkatimi çekti. Aslında fırsatını bulsam üzerine bir program yapacağım ya da bir yazı yazacağım. Önemliydi. Gençler arasında bir araştırma yapılmış. Avrupa merkezli bir araştırma ve Avrupalı gençlerin, çoğu da Z kuşağı tabii, Avrupalı gençlerin büyük çoğunluğu otoriter rejimlerde yaşamayı artık bir problem olarak görmediklerini söylüyor. Avrupa'da bir güçlü sağ rüzgar esiyor. Aşağıdan gelen bir aşırı sağcı rüzgar var. Birçok ülkede iktidar alternatifiler, iktidara gelenler var. İlginç bir şekilde İtalya'da bu gençler, İtalya'da otoriter rejimlerle yaşayabilirim, otoriter rejimlerle sorunum yok diyenlerin çoğunluğu İtalya. Avrupa'da birinciliği, önceliği İtalyanlar alıyor. Oran %24.
Z kuşağının neredeyse yarıya yakını demokrasi, demokratik değerleri, basın özgürlüğünü artık önemsemez durumda. Dünyada garip ve farklı bir süreç yaşanıyor. Avrupa gibi demokratik değerlerin öncülüğünü yapmış ve bu demokratik değerleri oturtmuş ve bunun üzerinden bir uygarlık inşa etmiş Avrupa bile ciddi sarsıntılar geçiriyor ve Avrupa'da bile artık demokratik değerler ağır ağır tasfiye ediliyor. Basın özgürlüğü, örgütlenme özgürlüğü, yerleşme özgürlüğü, göç ve seyahat özgürlüğü gibi özgürlükler aşırı sağın da aşağıdan gelen bu göçmen karşıtı farklı kimliklere, kültürlere, dillere karşı rüzgar sayesinde Avrupa'yı da başka bir yere savuruyor ki buna uluslararası alanda öncülük eden de bir eğilim var ve Trump bu eğilimin önemli sembollerinden biri olarak ortaya çıkıyor. Yeni aşırı sağın, otoriter rejimlerin, otoriter özlemlerin bir sembolü olarak ortaya çıkıyor ve Trump Amerika'sı da aslında bize Amerika'daki yerleşik değer yargılarının, kurumların, müesses nizamın nasıl bir kenara itildiğini de gösteriyor ve Trump'ın Amerika müesses nizamı ile Amerika'daki yerleşik değerlerle çatışmasının dünya insanlığı açısından çok ciddi sıkıntılar üreteceği bir yana yeni süreçle çok alakalı olduğu da anlaşılıyor. Dünya sanki Orta Çağ'a geri dönüyor. Sanki İmparatorluklar dönemi geri dönecek ve sanki siyasi partiler, ideolojiler, siyasi kurumlar, sivil toplum örgütleri, Batı uygarlığının yarattığı değerler önümüzdeki yüzyılda belki de o zamandan daha erken biz onları göremeyeceğiz çok şükür. Tasfiye olacak. Dediğim gibi siyaset zaten bütün ülkelerde önemli ölçüde itibar kaybetti. Siyasetçilere, siyasete olan güven çok azalmış. Kamuoyu araştırmaları bunu da gösteriyor. Ve dünyada farklı bir trend var. Siyaseti de, siyasetçi de, siyasi kurumları da, partileri de, liderleri de tasfiye eden, onun yerine otoriter rejimleri, otoriter liderleri, yeni imparatorları, öyle demem lazım, ikame eden bir süreç var. Trump yeni bir imparator, Kim Il-sung yeni bir imparator, Xi Jinping öyle, Putin öyle, Türkiye'nin Erdoğan'ı öyle. Bunlar imparator özentileri ama böyle süreçlerin o yöne doğru savrulduğu ülkeler ve garip bir şekilde bu araştırmada karşıma çıktı gençler, yeni kuşak gençler, güçlü ülkeler ve güçlü liderleri önemsiyorlar. Onların nasıl, hangi bir sistemle yaşadığına pek önem vermiyorlar. İç sistemlerin, rejimlerin içeriğine değil gücüne bakıyorlar ve gençler arasında yapılan araştırmada en güçlü ülke olarak Amerika Birleşik Devletleri %83'lük bir oranla kabul görüyor. Trump Amerikası tabii. İkinci ülke Çin.
Sansürün, antidemokratik uygulamaların, işkencenin, baskının egemen olduğu ülkelerden biri Çin ve Çin gençler arasında ikinci güçlü ülke olarak, özenilen bir ülke olarak görülüyor. Üçüncü ülke kim diyecek olursanız Putin'in Rusya'sı. Putin. Ukrayna'nın yarısını işgal etti orada. Yıllardır sivillere ağır katliamlar işledi. Ukraynalı çocukları aldı, ta Kuzey Kore'ye kadar gönderdi. Putin muhaliflerini teker teker ortadan kaldırdı. Diktatör, zalim bir adam. Fakat dediğim gibi yeni kuşak gençlik arasında Putin hayranlığı da var. Garip bir şey, garip bir süreç. Dünya bu 3. Dünya Savaşı'na geçiş sürecinde, bu yaşanan çalkantılı süreçte böyle bir eğilimi giderek güçlendiriyor ve dolayısıyla İkinci Dünya Savaşı sonrası inşa edilen Birleşmiş Milletler sistemi ve Avrupa'nın öncülük ettiği demokratik sistemler ciddi bir tehlike altında, deyim yerindeyse tasfiyeye doğru sürükleniyor. Garip bir döneme denk geldik. Ömrümüzün son zamanları da böyle çalkantılı süreçlere, çatışmalı süreçlere de denk geldi. O da bizim talihsizliğimiz diyelim. Birinci Dünya Savaşı öncesi 1850'lerden 1915'lere kadar geçen 50-60 yıllık süreç içerisinde dünya çok büyük çalkantılar yaşadı. O geçiş süreci Birinci Paylaşım Savaşı'nı gündeme getirdi 14'te. Fakat o hızı kesmedi. Birinci Dünya Savaşı'ndan hemen sonra kısa bir süre sonra İkinci Dünya Savaşı başladı. Şimdi dünyadaki bu gidişata bakınca insan gerçekten çok endişeleniyor. Üçüncü Dünya Savaşı aşağı yukarı 90'lardan beri, reel sosyalizmin çöküşünden beri, Soğuk Savaş'ın sona ermesinden bu yana bir geçiş süreci yaşanıyor. 30 yıl oldu. Belki bir 30 yıl daha edecek ama Üçüncü Dünya Savaşı start aldığında ne olacak? Ondan sonra dünya nasıl şekillenecek bilinmez. Fakat bu araştırmalar bize gelecek dünyanın şimdi yaşadığımız dünyadan çok ama çok farklı olacağına işaret ediyor. Dijital dünya, teknolojik devrimlerin yaşadığı dünya, bu küreselleşmede alınan mesafeler yeni dünyanın hiç de alışık olmadığımız bir dünya olacağını gösteriyor. Dediğim gibi bu çok ayrı bir tartışma konusu. Ona çok girmek istemiyorum. Fakat bugün sosyal medyadaki tartışmaları izlerken, sosyalizmle ilgili tartışmaları izlerken aklıma geldi. Konferansın aslında en önemli konuşmalarından birisini de İlham Ahmet yaptı. İlham Ahmet'in konferansta internet üzerinden katılması da Türkiye'de çok tartışıldı. Bazı kesimler buna çok büyük tepki de gösterdiler. Bir savaş yanlıları, Rojava düşmanları, Kürt düşmanları İlham Ahmet'in katılmasını bile hazmedemediler. O da çok tartışıldı sosyal medyada. Fakat İlham Ahmet'in katılması önemliydi. İlham Ahmet orada önemli mesajlar da verdi. Rojava Dış İlişkiler Dairesi Eş Başkanı İlham Ahmet dedi ki, Türkiye ile bir barış süreci kurmak istiyoruz.
Türkiye ile sorunlarımızı çözmek istiyoruz. Türkiye ile sınır kapılarını açmak istiyoruz. Türkiye ile oturup konuşmak istiyoruz dedi. Ancak bazı engeller var. Bu engelleri aşamıyoruz dedi. Türkiye ile konuştukları da biliniyor aslında, zaman zaman bir araya geldikleri de oluyor. Görüşmeler, diyaloglar sürüyor. Fakat İlham Ahmet'in dediğinden anladığımız şu: engeller var ve bu engeller aşılamıyor diyor. Türkiye ile kalıcı bir barış için, onurlu, anlamlı bir barış için çaba sarf ettiklerini söylüyor. Türkiye'yi önemsediklerini söylüyor. Türkiye'nin Suriye'deki etkisini bildiklerini söylüyor. Uluslararası siyasetteki etkisinin farkında olduklarını söylüyor ve diyor ki Türkiye ile sorunlarımızı çözmek istiyoruz ve bu barış süreci de bu anlamda önemli bir fırsattır. Abdullah Öcalan'ın başlattığı barış sürecini de bu anlamda destekliyoruz ve onun sayesinde aslında bir yıldır sorunlar konuşuluyor, hale geldi, çatışmalar sona erdi, artık kan dökülmüyor. Fakat diyor sorunlar da çözülmüyor. Türkiye'nin engelleri, Türkiye'den kaynaklı engeller de aşılamıyor. İşte burada İlham Ahmet, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'a bir çağrı yapıyor. Diyor ki, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Sayın Trump'a bir çağrı yapmak istiyorum. Sayın Trump birçok ülkedeki sorunları çözmek için barış inisiyatifi aldı. Türkiye ile Suriye arasında, Türkiye ile bölgemiz arasında süren sorunların çözümü için de inisiyatif almalı, kalıcı, anlamlı bir barış için sesini yükseltmeli ve harekete geçmeli diyor. Sayın Trump'tan bunu bekliyoruz diyor. Önemliydi. Aslında İlham Ahmet bu çağrıyı oradaki Amerikalılar üzerinden de yapabilirdi, Tom Barrack üzerinden de yapabilirdi. Öyle anladığım kadarıyla Tom Barrack'a da oradaki gidişata da pek artık ya arzu edilen düzeyde bir güven vermedikleri için ihtiyaç hissetmediler ya da başka nedenleri var. Kamuoyu önünde İlham Ahmet'in Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'a yaptığı bu çağrı önemliydi. Biliyorsunuz Trump da zaten her sorunu ben çözdüm, ben Azerbaycan, Ermenistan'ı barıştırdım. Önceki günde Ruanda ile Somali arasında bir barış anlaşmasını kendi ofisinde imzaladı. Oradaki temsilcilerle birlikte bana Nobel Barış Ödülü verilmesi gerekirdi diyordu. Bir sürü çağrı yapmıştı. Bir sürü ülkede ben 9-10 tane savaşı sona erdirdim diyordu. Dün ona Uluslararası Futbol Federasyonu FIFA Barış Ödülü verdi. Bundan da çok mutlu olduğu anlaşılıyor. Trump barış elçisi gibi de davranıyor. Aslında çok çözdüğü bir sorun da yok. Trump'ın barış anlaşması dediği şeyler bir parça sadece ateşkesin sağlanması olarak gündeme geliyor. Ama neyse, önemli. Amerika'nın Rojava ile ilişkileri de biliniyor. SDG ile müttefiklik ilişkileri var. CENTCOM'la SDG uzunca yıllardır IŞİD'le mücadelede birlikte çalışıyorlar. IŞİD'le mücadele koalisyonunun öncü ülkesi Amerika Birleşik Devletleri. Trump Rojava ile ilgili geçmişte 2019'da Serikani ve Girê Spî'nin işgal edilmesinde bir olumsuz rol de oynamıştı ve şimdiki süreçleri de yakından takip ediyor. İkide bir de Erdoğan'a sen Suriye'yi aldın, Suriye artık senden sorulur diye Gaz da veriyor deyim yerindeyse. Yani Suriye konusunda Şara'ya ve Erdoğan'a övgüler düzen Trump'ın Rojava konusunda bir tarihsel sorumluluğu da var. Dolayısıyla İlham Ahmed'in bu sorumluluğu ona hatırlatması önemliydi. Yani çok diplomatik bir açıklamaydı. Belki İlham Ahmed'in söylemek istemediklerini ben bizim gibi insanların kamuoyunun söylemesi lazım. Zannedersem kamuoyu da söylüyor zaten. Bu kadar birlikte mücadele ettik, bu kadar emek sarf ettik. Sen şimdi Erdoğan'la, Şara'yla iş tutuyorsun ama Rojava'nın da tehdit altında olduğunu biliyoruz. Rojava'ya dönük tehditler var. Türkiye'den kaynaklı engeller var. HTŞ'den kaynaklı saldırılar var. Dolayısıyla sen bu sorunları çözmekle yükümlüsün, sorumluluk al. Sesini yükselt diyor İlham Ahmet. Buna katılıyoruz. Trump'ı harekete geçmeye çağırıyor ve dolayısıyla Kürt kamuoyu da, Kürdistan kamuoyu da böyle bir sorumluluğun alınmasını ve bu sorunların Türkiye ile aradaki sorunların kalıcı bir biçimde alanlı bir barışla çözülmesini istiyor Rojava tarafı ve buna elbette hepimiz de destek veriyoruz ve olması gerekenin bu olduğunu bir kez daha buradan da söylemek istiyoruz. Tabii ilginç bir gelişme daha vardı. İlham Ahmet bu konuşmayı yaptığı zaman telekonferansla Rojava'dan İstanbul'daki konferansa katıldığı zaman o saatlerde Türkiye'nin Genelkurmay Başkanlığı da bir video yayınladı, bir haber duyurdu. Türkiye Genelkurmay Başkanlığı'nın internet sitesinde yayınlandı. Türkiye'nin Genelkurmay Başkanı Orgeneral Selçuk Bayraktaroğlu yanındaki ikinci başkanıyla birlikte bazı generaller Türkiye ordusunun komuta kademesinden bazı generaller Şam'a gitmiş. Onlar da Şam'dan bir fotoğraf paylaştılar, video paylaştılar. Şam'da Türkiye'nin Genelkurmay Başkanı Şam'da HTŞ'nin Savunma Bakanı Kasra'yı ziyaret etmiş. Kucaklaşmalarını, birbirlerine sarılmalarının videolarını da yayınlıyorlar, fotoğrafları da verdiler. Türk Silahlı Kuvvetleri HTŞ ile birlikte bir resim verdi ve HTŞ ile birlikte orada ortak bir harekat merkezi kurmuşlar. O harekat merkezinde incelemeler yaptılar. Aslında bu Rojava'ya bir gözdağıydı. O harekat merkezinin kurulması da Rojava amaçlıdır. Rojava'ya karşı oluşturulmuş bir ortak harekat merkezidir. Orayı izlediler. Yani İlham Ahmet Rojava'dan Türkiye'ye barış mesajları verirken oturalım, konuşalım, sorunları çözelim, Trump buna öncülük etsin derken Türkiye'nin Genelkurmayı da generalleri de Şam'da HTŞ ile birlikte Rojava'ya karşı planlamalar yapıyorlardı. Ortak harekat merkezinde incelemelerde bulunuyorlardı. Önemliydi. Onlar da bugün Şam'a gitmişti. Dolayısıyla Türkiye'nin Rojava'ya dönük siyasetinde bir değişiklik gözlemlenmiyor diye geldiğimiz gibi devam ediyor ve savaş hazırlıkları da sürüyor. Türkiye'de Türk ordusuna, Türk istihbaratına yakın güvenlik uzmanları sözüm ona bazı gazeteciler bu ayın sonuna doğru bir operasyon olacağının da haberini veriyorlar. Olur mu olmaz mı bilmiyoruz. Amerika ne yapacak onu da bilmiyoruz.
Trump'tan da pek ses çıkmıyor. Trump'ın danışmanı Barak'tan da pek ses çıkmıyor. Barak'ın zaten kafasının karışık olduğu da anlaşılıyor. Barak bir ileri iki geri gidip geliyor. Geçenlerde Yunanistan merkezli bir gazeteye, Kathimerini'ye konuşmuştu Barak. Demişti ki ulus devletler bu coğrafyada sorunu çözmediler. Ulus devletler her türlü gelişmenin önünde de engel oldular. 1919'dan beri bu coğrafyada uygulanan ulus devlet modeli zarar verdi demişti. Bugün ama Katar'da, Doha'da bir konferansa katıldı. Oradaki konferansa da bu sefer tam tersini söyledi. Merkezi olmayan adami merkeziyetçi modeller bu coğrafyada işe yaramadı. Merkezi yönetimler gerekir dedi. Barak da böyle dediğim gibi bir dedi ikincisini tutmuyor. Sürekli fikir değiştiriyor ama öyle anlaşılıyor ki Rojava konusunda şimdiye kadar, bugün yine Hakan Fidan'la da uzun bir görüşme yaptılar. Şimdiye kadar pek bir ses etmemesi, bu tehditlere, bu saldırılara karşı bir şey söylememesi belki bir anlaşma umudunun olduğunu da gösteriyor. Onu da bilmiyoruz. Fakat takvimde daraldı. Ay sonuna kadar bir anlaşmanın olabilme imkanı da yok. Eğer anlaşma 30 Aralık'a kadar sağlanmasa yeni bir anlaşma, eski anlaşmanın da iptal edileceği söyleniyor. 10 Mart anlaşması, 8 maddelik anlaşmanın yıl sonuna kadar süresi var. Eğer yeniden uzatılmaz ise ya da o anlaşma uygulanmazsa, uygulanmasının bir zemini yok. Birkaç hafta içerisinde nasıl uygulanacak pek bilinmiyor. Fakat eğer bir anlaşma olursa bu 10 Mart anlaşması ona bağlı olarak uzatılabilir. Çünkü bu entegrasyon süreçleri, bu düzenlemeler, anlaşmanın hayata geçmesi uzun sürecek. Fakat anlaşma imkanı biraz zayıf gibi görünüyor. Türkiye'nin Genelkurmay Başkanı ve generallerinin Şam'a gitmesi de bir savaş hazırlığına işaret ediyor aslında. Bugün Bahçeli'den de açıklamalar geldi. Önemliydi. Bahçeli Öcalan'a yapılan görüşmeyle ilgili bir şeyler söyledi. O da önemli biliyorsunuz. Meclis heyeti İmralı'ya gitmiş, Öcalan'la görüşmüştü. Bu Türkiye kamuoyunda çok tartışılmıştı. Kürdistan kamuoyunda da çok tartışıldı. Farklı boyutlarda tartışıldı. Öcalan'a bir heyetin gönderilmesine itiraz edenler var. Türkiye'de, Türk siyasetinde belli kesimler var ve bunlar Öcalan'ın söylediklerinin Bahçeli'nin söyledikleriyle uyuşmadığını, Öcalan'ın SDG'ye silah bırak çağrısı yapmadığını filan söylediler. Yapılan görüşmenin boşa olduğunu söyler gibi Türkiye yanlış yaptı diyen siyasi gözlemciler, siyasi parti liderleri, siyasetçiler oldu. Birçok kesimden, Kemalistlerden, milliyetçilerden, <clears throat> CHP'lilerden, MHP'ye dönük böyle bir eleştiri gelmişti. Bahçeli bugün onlara bir cevap verdi. Öcalan'ın söyledikleri makuldu. Öcalan'ın söyledikleri doğrudur. Bunu bulandırmaya, başka yöne çekmeye, süreç karşıtlığı yapmaya da gerek yok dedi. Öcalan'ın açıklamalarını makul bulduğunu söyledi. Yani komisyonda yapılan açıklamaları Fethi Yıldız ve Hüseyin Yayman ile Gülistan Kılıç Koçyiğit'in katıldığı toplantıyla ilgili. Fakat Kandil'e bir tepki gösterdi. Bese Yozat'ın ve Ahmet Malazgirt'in açıklamaları üzerinden Kandil'in açıklamalarını sorumsuz ve sakat olarak değerlendirdi. Kandil'i eleştirdi ve yine Öcalan'a atıfla elinizdeki silahları bırakmanızın yanı sıra zihinlerde de silah bırakmanın zamanı gelmedi mi diye de bir soru sordu. Yani Kandil'e dönük tepkisi vardı. Barzani'ye dönük de bir tepkisi vardı. Biliyorsunuz Mesut Barzani, KDP lideri Barzani'nin Türkiye'ye korumalarla birlikte gitmesi de bir tartışma konusu olmuştu. Bunu bir provokasyon ve rezalet olarak değerlendirmişti Bahçeli. Daha sonra Mesut Barzani'nin ofisinden bir açıklama gelmişti. Gündem çok tartışılmıştı. Şimdi o biraz gündemden düştü. Fakat Bahçeli yine konuştu. Korumalarla gelmesi provokasyondur dedi ve Barzani ofisinden yapılan Bozkurt açıklamasına atıfta bulunarak, biraz da şahlanarak Bozkurt'un Bozkurt olarak öleceğim, Bozkurt olmaktan gurur duyuyorum anlamında da bir takım hamasete dönük açıklamalar yaptı. Bahçeli'nin açıklamalarından benim anladığım kadarıyla süreçle ilgili olarak kendi bir yol ajandaları var. Hükümetin, Cumhur İttifakı'nın, Erdoğan ve Bahçeli'nin bir yol haritası var ve bu haritayı her ne pahasına olsun, olursa olsun uygulamak istiyorlar. Kürt hareketinden gelen eleştirilere, Kürt hareketinden gelen tepkilere, önerilere rağmen onlar bir ölçüde dediğim dedik, öttürdüğüm düdük anlamında kendi ajandalarını dayatmayla da olsa sürdürmek istiyorlar. Fakat dediğim gibi bu süreçle ilgili esas mesele Rojava'dır. Rojava'nın nasıl olacağıdır. Türkiye'nin Rojava'daki süreci hazmedip etmeyeceği meselesidir. Bugünkü ziyaret, Şam'a Türk ordusunun yaptığı ziyaret Rojava konusundaki tutumlarının değişmediğini gösteriyor. Dolayısıyla süreçten çok Rojava'ya bakmak gerekecek. Önümüzdeki günlerde bu anlamda çok kritik geçecek. Kendinize iyi bakın. Size iyi bir akşam, iyi de bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın.